Merhabalar dostlar, yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört on altı kırk dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den mer-, borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Aslında her gün gelen standart bir haber. Tabi burada bazen, e, şöyle daha sonra açıklama yapalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun arkadaşlar ilgili tebliğ ve ilgili maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sudaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi, bakın arkadaşlar ne diyor? Sihirli kelimeler burada. Borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Şimdi aslında baktığımız zaman altı tane hissede hisse satışı var ama tabii bunlar incik boncuk bazıları. Bakalım, bakın Bera Holding'de arkadaşlar otuz iki kişi birden hisse satmaya çalışıyor gözüküyor. En yüksek arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla yirmi dokuz bin lot olarak karşımıza, hatta pardon şurada elli beş bin lot olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. En düşük de gördüğümüz kadarıyla altı yüz sekiz adet lot gözüküyor Erdoğan Köse tarafından. Tabi bunlar, e, arkadaşlar, e, Kombassan herhalde yanlış hatırlamıyorsam Bera Holding'in eski ismi. Burada tabii ki eski katılımcılar satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Tutarlar arkadaşlar tahminim herhalde beş yüz bin lotu bulmuyor diye tahmin ediyorum. Şimdi baktığımız zaman diğer bir hisse arkadaşlar, e, biraz, e, göze batan, e, A C K Global Gayrimenkul İnşaat arkadaşlar Denge Yatırım Holding'deki altı yüz bin adet hissesini satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Diriliş, e, Diritex Diriliş Tekstil'de iki bin beş yüz lot, Kale Seramik'te Erkut Özer Çanakkale'yle otuz sekiz bin lot ve Oyak Çimento'daki hisselerinde Yusuf Ülker yüz altmış yedi adet lotunu satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. E, Vitaş Yozgat'ta da arkadaşlar incik boncuk hisseler var. Yani sıfır nokta dört lot, sıfır nokta iki lot bunlar için de başvuruda bulunmuşlar. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.